Ya bir şey olmaz, sen takma onu. Ben de öyle yaptım. yetmiş seviyeye kadar falan hiç ranked girmedim. İlk beni gümüş attı ilk oynadığımda. Gümüş üç falan atmıştı. Yani sezon sonu öyle diyeyim. Sezon başını hatırlamıyorum da. Gümüş üçte kalmıştım ilk oynadığımda. Zaten en fazla Gold iki gördüm. Hala fazla ilerleme yok. Bu arada burada savaş başladı ha. Rengar çok agresif ya. Ama canı gitmiyor. Bu arada eşyalar aynı. Muhafızın boynuzu ve üç tane yenilenme boncuğu. Bir de hortlak almış, o adam ölmeyecek. Rengar ölmeyecek. Kuzenler kanal sağ olsun her yayında burada ya. Bu arada ya çok bozuk eşyalar. Canı azalmadı daha Rengar'ın. Hadi bakalım. Muhtemelen alt seviye bekliyor ya Akali girmek için. Mantıklı olarak. Vallahi kulenin altına soktu Akali'yi şu anda Rengar. Çıkartmıyor. Yok. Bu arada burada bir sonuç çıkacak. Güzel oynadılar ikisi de ama çıkmadı. Hasarları yetmedi. Eşyalardan dolayı muhtemelen.
Kuzenler kanal LoL oynamıyor ya galiba. Valorant oynuyor, C S oynuyor. Bugün C S girmiş kral. Bu arada Akali'nin canı harbiden çok az.
Hmm.
Rengar bayağı iyi ya. Elosu ne acaba? Aynen, Rocket League de oynuyor. Onu ben hiç oynamadım ya. Oyunu çok oynayan var da. Bu arada muhtemelen burada Akali yok, ölmedi. Aha. Rengar deneyecek mi yoksa? Şuradan çalıya girip uçmak falan. Cazip geliyor ona şu an.
Olsa olsa denerdi belki de.
O yazdığınız ne oluyor ya? Onu ben de bilmiyorum. Korkuyormuş. Aha. Akali aslında yok, oynamadı. Ama güzel vurdu ya bu sefer. Canı da fulluyor eşyalarla. Akali'nin hala şansı var bence. yüz elli level'da ne yaptım ben onu anlamadım ya. Aha. Ultiyi kullandı burada. Akali muhtemelen kesti. Ama hiç vuramadı ya Rengar'a. Ellerine sağlık. Güzel oynadı. Vallahi çok güzel oynadı. Arkadaşlar flame atmayalım birbirlerimize. Güzel oynadınız. İkiniz de yakındı. Ha tamam. Rocket League tamam. Ben hiç oynamadım onu. Oynayabilirim ama. Güzel oyun. Harbiden bayağı yakındı bu arada ya. Yok yani sıkıntı olacağından değil de.